Camille gitti ayrı kittirmeye. Oradan Twisted Fate gelecek, yardım edecek. Sonra ışından veya ultiyle takım arkadaşlarına yetişebilecek ya da yapılan barona yetişebilecek oyun ilerleyen safhalarında.
Ya açıkçası ya kompozisyon olarak ben Mad Lions'ın kompozisyonunu daha çok beğendim, onu söyleyeyim.
CoreJJ de geldi. 4'e 2 olacak durum.
Bu arada alt koridorda bir hamle. CoreJJ iyi bir şekilde savunmayı başarıyor. Nişancısını Twisted Fate'den de kullanılan bir ulti var. Orada odak Tactical değil CoreJJ oldu ve İlkan geldi ama karşılığında iki skor birden alınacak.
İlk ejderde, Okyanus ejderi de Mad Lions'a gidiyor böylece.
Şimdi Brox alt koridora geldi. Burada alınacak bir skor. Yalnız Brox alameti kullandı hemen burada. Kendinin de orada olduğunu gösterdi aslında. Karzi'den kullanılan bir sıçra var. Şimdi Tactical sıçrayla takip ediyor ve Karzi'yi aldı.
Oo!
Bu arada üst koridorda birebir skoru gelmiş Impact tarafından.
Oo.
Alt tarafta da kule altında Kaiser düşebilir orada, yalnız Brox'a
Gidebilir.
Da düştü.
düştü. Ne olacak? Merkür'ün adımları aldı Impact.
Skorun nasıl olduğunu görüyoruz. Evet, Ecel'in eline yakalanıyor. Sonra o bütün
Ulti de gelmiş.
ulti de geldi. Bütün o kalkanın ekstra hasarını da yiyor. Pasif hasarını da yiyor.
Çok kötü bir ulti kullanmış Orana'ya.
Oo, Hextech Ultimatum'u da çok kötü. Evet.
Bu da alt koridordaki savaş.
Oo.
Kule altı geliyor.
Gayet iyi götürüyor ormanı. Bu kule altının geldiğini bildiği için direkt olarak savaşa girdiler orada. Tactical Karzi'yi alamadı ama Jensen aldı o skoru.
Karzi
Şimdi Tactical düşecek orada. Birebir bir değişim. Buraya kadar altında almıştı Humanoid.
Işından da geliyor arkaya.
İkinci skorunu da aldı Humanoid. Işından geldi ama Impact oraya yetişebilecek mi bakalım. Brox'un tekmesi vardı aslında. Kullansa herkes havayı savurabilirdi orada. O tekmeyi kullanmayı tercih etmedi Brox'a.
Kötü durumdaydı. Yani koridorda birebir de skor vermişti. Artı iyi, iyi gitmiyordu koridor onun için.
Bu arada Shadow. Bu arada Impact işaretledi. Yalnız Impact'ten kullanılan bu ulti var. Shadow bakalım o yetenekten sıyrılabilecek mi? Ama Impact...
nereye sıyrılıyor?
<laughs>
Sonuç itibariyle o görünmezliği hemen hemen hiç kullanamadı.
Ya erken oyunda hızlı temizleyen başka bir şampiyonla da bunu yapabilirdi gibime geliyor. Ekstra Evelynn'in yapabildiklerini görmüyoruz sadece.
Bu arada CoreJJ ultiyi kullandı orada. Yakaladı rakibini. Bir de Ecel'in eli geldi.
Orome.
Shadow yakaladı orada Jensen'i. Sarı kartını çekti Jensen. Leona'dan güzel bir ulti. Kristalok orada boşa gidiyor. Güzel bir kronometre geldi çünkü Jensen'den. Bakalım çıkabilecek mi? Son anda bir sersemletme.
Ne kitle kontrol.
Ses dalgası geldi. Harika bir hamle Shadow'dan.
Karşılıklı güzel oyunlar. Crazy yaylım atışını kullandı ama oradaki hareket hızı Team Liquid'in uzaklaşmasını sağlayacak gibi görünüyor. Yalnız Orome buraya doğru geldi. Jensen üzerine kullanılan ulti var. Biraz fazla kaldı orada Jensen.
Orome alır. Gelmesine rağmen Jensen de
Oh, bu arada orta koridorda Tactical yakalandı ve yok oldu Core JJ. Çok az bir canla uzaklaşıyor. Karzi arka tarafta düşmek üzere, o da düşmedi. Impact Orome'yi kovalıyor. O skoru almayı başardı.
yalnız Impact
Jensen de orada Kaiser'ı düşürdü. Humanoid'in canı çok az, o da düşüyor.
Bölüm sonu canavarı oldu Impact.
3'e 2 bir değişim.
yalnız
Tek demek biraz şey olabilir ya.
doğru, tek demeyelim, haklısın.
Çünkü Camille'leri var. Fark etmeyebilir bu eşyalarla.
Şimdi Crystal çok uzaklardan geldi.
Oo, Kısa da geldi.
Güzel bir ulti kullanımı Impact'ten yalnız. Orome bu sefer doğru zamanda eksek ultimatumunu kullanıyor. Impact oradan uzaklaşmaya çalışıyor.
Impact buradan çıkamaz.
Kitle kontrol geldi yine. Humanoid onu sersemletti. Kalkanını kullandı Impact ama oradan çıkması çok güç görünüyor. Son bir küre isabetli değil ama giderken Humanoid.
O
Shadow'un pozisyonu çok iyi. Orta koridorda bir takım savaşı başladı. Orome'yi yakaladı orada Impact. Orome sıçrasını kullanarak uzaklaşıyor. Impact de yarı canını kaybetti. Yalnız Impact Syndra'nın ultisi boşa gidiyor. Güzel bir Zhonya Impact'ten. Şimdi orada sersemletilen bir Kaiser var. Impact sıçrayla uzaklaşmaya çalışıyor. Yalnız Core JJ düştü. Arkadaşlar Jensen sarı kart çekti
Impact.
Shadow da düştü.
ve oyundan attı Humanoid. Shadow da düştü yalnız. Şimdi kullanılan ulti Jensen'den. Kendini daha güvenli bir yere götürdü Jensen. Şimdi sarı kartı ile birlikte bombardıman topunun
Hop.
Yakaladı.
etkisi. Karzi'yi yakalıyor. Jensen düştü belki ama Oreme ışınlarla tekrardan geldi bu savaşa. Karzi de tahmin etmedi.
Ve düşürüyorlar.
Yalnız.
Bu arada bir takım savaşta Shadow çok kötü pozisyonda orada.
Tactical.
Ulti ile birlikte kendini kötü pozisyondan çıkardı. Kaiser düşmek üzere, arka taraftan Impact geldi oraya.
<laughs>
İki skor birden şimdiden geldi Humanoid'den. Agresif bir sıçra. Nereye gidiyorsun Humanoid? Ses dalgası ile birlikte Broxah da o skorda.
Hiçbir yere.
Öne geçemediği sürece aradan birini çıkaramıyor. Hasar vermeye gittiğinde işte
Bu arada alt koridor orada. Orome Impact'in üzerinde. Impact ultisini kullandı. Şimdi ışından da geliyor orada. Shadow'un da orada olduğunu biliyorlar çünkü. Eksik ultimatumu güzel geldi orada. Impact bayağı basar bıraktı. Sarı kart çekildi orada. Sersemletildi Ece'nin eli. Orome'den kullanılan bir kronometre kanca atışı dönmeyecek sanırım. Bir sarı kart daha.
birebir kaldığında Twisted Fate oraya yetişebiliyor.
O bu arada Shadow yakalandı. Diğer tarafta Humanoid'in üzerine doğru gidiyorlar. Humanoid yok oldu burada. Bitkinlik geldi o noktada. Shadow'un üzerine Shadow
Shadow da
Tactical.
düştü.
düştü.
Oyunun sonunu göreceğiz gibi. Katliam. Team Liquid 33 dakikanın sonucunda en sonunda oyunun kilidini açıyor ve Nexus'a doğru ilerliyor.
Ve güzel de bir galibiyet alıyor aslında. Güçlü yanlarını, zayıf yanlarını nispeten gördük.